Yolumuzun aşağı yukarı bir buçuk saatlik kısmını bitirdik. Yaklaşık yedi saatlik yolumuz vardı toplamda. Bir buçuk saatlik kısmını bitirdik. Kaldı beş buçuk saatlik kısım. Şu an Aydın Köşk'e doğru yaklaşmaktayız. Bizim için şu an en önemli nokta Nazilli bölge trafik. Nazilli bölge trafikte kısmazsak başka yerde kısmayız diye düşünüyorum. Çardak da tehlikeli. Denizli'nin içi de tehlikeli. Ama bana göre yani zannımca en tehlikeli yer benim için Nazilli. Çünkü ince eleyip sık dokuyorlar. E malum bu işi yapıyorsanız çok fazla dinlenme, kurallara uyma, yani e, tako süresi konularında başarılı olamıyorsunuz. Bu nedenle trafikçi ekip abilerimize kısmadan gitme, gitmeyi umut ediyorum. İnşallah başarırız. Az önceki ezgin şarkılardan sonra biraz da şöyle hızlanalım diye düşündüm. Malum hayat devam ediyor, hızlanmak gerekiyor. Arşa ulaşmamız gerekiyor. Bu nedenle her zamanki sloganım şu. Neyse, onu şimdi söylemeyeyim. Onu ilerleyen zamanlarda söyleyeyim. Çok doğru olmayabilir yani o slogan. Şu anda kendimde saklayayım.